Unsuz, şekersiz kek yapıyoruz. Yani bu tarifimizde yok yok. 2 adet yumurtamız, 1 su bardağı dolusu yulaf ezmemiz, 1 fincan Türk kahvesi fincanıyla süt ekliyoruz. 1 adet büyük boy muz kullanıyoruz. Muzlarınız küçükse 2 adet de kullanabilirsiniz. Olgun muz seçelim lütfen. Olgun muz daha lezzetli olur. O yüzden olgun muz ekliyoruz. Şöyle tarçınımızı da ekleyelim. 1 çay kaşığı tarçın. Şöyle 1 yemek kaşığı sıvı yağ. Tüm malzemelerimiz birbirine karışana kadar öğütelim. Robotumuzla çekiyoruz. 3 dakikada kek harcımız hazır hale geldi. Karıştırma kabımızın içerisine kek harcımızı ilave edelim. İçerisine 2 tane orta boy elmayı rendelemiştik. Onların da suyunu sıktık. O şekilde ilave edelim. 2 yemek kaşığı çekilmiş cevizimizden ekleyelim. Kuru meyvelerimi de ıslatmıştım ben. 6-7 adet kuru incir, 6-7 adet kuru kayısı, 1 avuç kuru üzüm, kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Kuru meyvelerin 10 dakika ıslanması yeterli. Daha sonra bir süzgecin içerisine alarak sularının süzülmesini bekledik ve daha sonra ilave ettik. Yağlı kağıt serdiğimiz kelepçeli kalıbımıza kek harcımızı boşaltalım. Kekimizin üzerine düzgün bir form verelim. Spatulamızla şöyle kek harcımızı güzelce yerleştirelim. Üzerinde düzeltiyoruz. Kekimizin tam oturması için biraz sallayalım. Tezgahımızın üzerine vuralım. Üzerine çekilmiş cevizimizle süslüyoruz. Ceviz yoksa fındık da olur. Üzerlerine biraz da susam serpiştirelim. 170 derecede önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Benim fırınımda 45 dakikada pişti. Kekimizi telin üzerine alıp soğumasını bekledik. 1 saat bu şekilde dinlendiriyoruz kekimizi. Daha sonra kekimizi yağlı kağıttan ayıralım.
Diyet yapanlar için harika bir tarif. Mutlaka deneyin. Çok fazla öyle normal kekler gibi kabarmıyor ama çok güzel, muhteşem bir şekilde pişti. Şöyle bir dilim kekimizden alalım. Şöyle bir dilim kekimizden aldık. Bakar mısınız, muhteşem görünüyor. Servis tabağımıza alalım. Şöyle kekimizin iç dokusunu yakından sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde pişti. Harika görünüyor. Şekersiz, unsuz fit kekimiz diyet yapanların harika bir seçeneği olabilir arkadaşlar. Sizler de mutlaka deneyin bu tarifimizi. Yalnız tüketmeden 2-3 saat dinlendirelim kekimizi ki kendine gelsin. Şekerini içerisine eklediğimiz meyvelerden alıyor kekimiz. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Kolay gelsin.